Bugün yeni bir şeye başladık. Şeyimizin adını da bilmiyorum. Hemen bir tane sandığımızı açalım da o adamsın, kıyarsın, sana saygımız çoktur. Şöyle. Bir dakika arkadaşlar. Teknik bir sorun oluştu. Şöyle. Tamam. Şunu al. Ne oluyor? Ne oluyor? Altını kırmaya da gerek kalmadı çünkü burada varmış. Öyle 4, 5, 6, 7, 8. Heh. Teknik sorun. Ben nasıl yanlış hesaplayayım? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yanlış hesaplamışım. La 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 la. Arkadaşlar bu arada henüz şeyi yaptığım için bir tane yarışma yapalım. Minecraft. Minecraft ama yalan söylemeliyim. Evet arkadaşlar, videomuza devam etmiyoruz. Şimdi şuradan bir 9 bacaklı maymun. Aha, iki tane maymunumuz oldu. Maymun yazdım ben arkadaşlar. Maymun. Bana 9 bacaklı koyun lazım. 9 bacaklı maymun değil. 9 bacaklı maymun. 9 bacaklı maymun. Benim gözüm işte görüyorsunuz. Piyanist. Yok piyanist. Vay arkadaşlar, skinim nasıl? Benim gözlerimde sıkıntı var arkadaşlar. Şöyle varmış orada bir şey. Alakalı.
Burada tam 20 tane.
Evet arkadaşlar, bugün canlı yayın açtım.
Arkadaşlar.
Abone olun ve
Şöyle. Piramit çıkmış. Varmış piramit. Burada tam 10 tane, 15 tane şekil var. Şey. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10.
Arkadaşlar.
Bir tane kazdım.
Bakalım. Evet arkadaşlar.
9 bacaklı maymun.
Arkadaşlar kardeşim de yanımda.
9 bacaklı maymun bulduk arkadaşlar. 9 bacaklı maymun. Ölüyor arkadaşlar.
Arkadaşlar ben şöyle
La la bu beni takip et. Bak sesi duydu arkadaşlar.
Canlı yayın.
Bakın. Dokuz bacaklı maymun. Bir de babası var bunun. İlk önce 9 bacaklı maymun öldürelim. Bir de babasını öldürelim. Yemek yemeyiz zaten. Çok ses çıktı. Bakalım nereye bakmıyor. Tam tersi. Hayır, oy, li, li, li.
Gerçekten çok güzel bir köy ama önceki köy de çok güzeldi. Ve
Lay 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 li lo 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 li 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 lo li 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 lo li.
Bu köylerde havuç ve patates yok. Sandık var mı peki?
Gidelim.
Güzel. Ciddi misin? Bir daha MLG denemeyeceğim. Burada da sandık ve havuç bulamadık.
Hey, şimdi oyunu duyuyorum. Sence oradan köy çıkar mı yoksa çıkmaz mı? Yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdi Allah'ım yarabbim.
Çok sevinirim. Buraya
Sesim güzel miydi?
Hemen şöyle öldürelim. Evet, bakalım ne çıkacak. Şunu hemen kıralım.
Evet işte.
İlk sandıktan ne
Bu arada arkadaşlar kazandım. Hep yalan söyledim. Ama yine 9 bacaklı maymun diyeceğim. Hoşuma gitti.
Vermiyor.
Şöyle. Arkadaşlar. Gidelim bakalım. Bakalım deve takalım. Çıkarıyorum. Bir dakika arkadaşlar, teknik bir sorun oluştu. Sayılı koyunlarımız, hayvanlarımız, köylülerimiz. Bugün sizinle çok büyük bir konuşma yapacağız. Kelebek de BML de. <laughs> Tavada ne yanmış? Tava yanmış. <laughs> Arkadaşlar. Kısıyordum. Aşağıda su varsa hemen şey yapsam. Diye kalıtımız var.
Kaç tane aldık? 6 tane. Çok güzel. Son 3 tane elmas lazım bize.
Bir yere düşüyordum.
Elmasın yanında daha iyi. Yes, elmas be, çok güzel.
Madene inmem lazım arkadaşlar bu arada.
Çok iyi be. 12 tane elmasımız var.
Ya oğlum. Şimdi bir neydi madeni giyelim. Böyle kömürlerimizi toplayalım arkadaşlar. Şöyle. Demir. Ve elektriğimiz hayırlı uğurlu olmasın. Olmasın niye dedim? Hiçbir fikrim yok. Oo, bayağı bir çıktı. Kömür çıkarsa buradan ineceğim. Boş çıkarsa bu yaşa atlayacağım. Çok iyi. Hadi çok koyucu çıkıyor. Oğlum. Ve şu taraftan gidelim. Şöyle. Hey, bomba çıktı. Şöyle arkadaşlar. Neden benim klavyem bozuk?
Arkadaşlar bu arada kusura bakmayın, klavyem bozuk. İyi geceler, tatlı. Nasıl geldim? Tam gizli bölmeli ki. Buraya taşınıyoruz. Vallahi buraya taşınıyoruz arkadaşlar. Şu yuvarlak. Oo, evet, tam yuvarlak arkadaşlar ya. Buraya taşınıyoruz arkadaşlar. Çünkü ben mağara adamı mıyım kardeş? Şöyle arkadaşlar. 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 Şöyle. Mağara adamı çıktıysak sak. Tövbe estağfurullah. Lili, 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 lili. Evet arkadaşlar. Henüz tatil. Okul da yok. Bol bol dinlersiniz. Şöyle. Hadi ben arkadaşlar emniyetimi aldım arkadaşlar. Sesim bozuldu. Şöyle gidelim. Arkadaşlar evin içine civ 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 geldi. Civ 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 civ. Ya tavuk! Arkadaşlar. Şöyle. Yok. Şöyle. Şöyle şöyle. Kelebekler ben beklemem bu arada.
Bak.
100 milyon kilometre işte o değil.